Ya işte burada buluşacaktık.
E neredeler, hala gelmemişler?
Ha, bizden korktular tabii ondan.
Onlar var ya, o sinsiler kesin bir köşelere sinmiştir onlar. Korkak tavuklar, korkak tavuklar.
Allah yarabbi.
Beyler, sahile dondurma yemeye gelir gibi geldik ama adamların eli boş değil.
Abi bunlar ne? Manyak mı bunlar?
Ne yaptın oğlum sen bu adamın kardeşine?
Ya abicim ne yapmış olabilirim yani? Alt tarafı tanışalım mı dedim. Ya psikopat herhalde bunlar.
Bence bunlar bizi bir sandalyeye bağlayıp işkence edecekler. Acil polisin numarası kaçtı?
yüz elli beş yüz elli beş de. Dur belki konuşarak çözeriz.
Seid ihr bereit?
Bence var ya, diyor ki sizi diyor top gibi diyor böyle oynarım diyor.
Asıl biz sizle oynarız kızım.
Are you ready for battle?
Whoa, whoa, whoa. Be a man, big boy. Fight your bare hands if you dare.
Fight? With bare hands. <laughs> With bare hands. <laughs> I'm sorry, my friend, but we are not going to fight like caveman. We are tourists and we have no friends. Just we want to play a game for fun. And losers team buys all the drinks as usual. Okay?
Uh, but the gun?
Ha! It's for shooting balance. Do you know this game?
<laughs> Bunlar şey diyor ya. Oyun oynayalım diyor. Böyle pat pat balon patlatalım diyorlar ya. I want to play a game. Blonde Chian.
Harcarız oğlum sizi.
Gömeriz biz sizi, gömeriz.
İncitiriz.
Hey Peter, you have no chance.
We will bury you Turks to ground.
Bak o biraz zor işte.
Aa! Selam.
Didem.
Ne haber ya? Ne yapıyorsun?
İyi, sen burada mı oturuyorsun?
Burada mı? <laughs> Ay aman Allah korusun. Yani burada oturmuyorum canım. Bebek sahili tıklım tıklım da ben de farklı güzergahlar bakayım dedim ve tadam! Karşımda sen. Ne tesadüf değil mi?
Ya öyle.
Pek güzelmiş ya. Çok tatlı, minnoş böyle, çok cana yakın. Senin mi?
Değil. Yani benimle birlikte, birlikteyiz, beraberiz. Öyle dolaşmaya çıkmıştık.
Aa öyle mi? Benim de koşum yeni bitmişti. Size katılabilir miyim?
Neden olmasın?
Middle Black Warning, okay?
Okay, Peter. Wir werden dieses Spiel gewinnen.
Yeah.
Gel bakalım. Takdir neymiş?
Bana mı diyor?
Evet sana diyorum tabii ki. C V'sinde su gibi Almancam var yazan ben miyim?
Ne diyor olacak canım? Şey diyor, bu öndeki iri yarı olan var ya. Ben arkada olayım diyor. Bir çekip bir bırakayım. Bunları gömçürelim diyor.
Gömçürelim diyor. Ha o zaman şimdi anlaşıldı. Klasik taktik. Sen de onlara de ki eğer bize taktik yapıyorlarsa taktiğin kralını görürler. Öyle söyle hayatım, tamam?
Aa, tamam. Ya ya. Her ağzın dibi aynı. Ee, ich möchte viel Glück. Ya ya ya. Şa şa şa. Bizim takım çok yaşa.
Hayat, geht's dir gut?
<laughs> Ja, Mönchengladbach.
Ee, kızım sen ne diyorsun? <laughs> Güneş mi çarptı?
Ja, bitte schön. Ich liebe dir. Guten Morgen.
Anlıyorum. Aşktan kafası gitti herhalde.
We need one player more.
Geldim. <laughs> Zaten bir partnere ihtiyacım vardı. İyi denk gelmişiz. Ee, oyun dedin mi? Sınır, ırk, milliyet tanımam. Yeter ki kimya tutsun.
İyi, başlayalım o zaman. Kerem.
Hadi bakalım. Kerem asılsana ya, asılsana doğru düzgün ya.
He, ben çekeyim siz etrafı seyredin değil mi? Bittim lan.
Aa, ay bu Doruk güçsüz çıktı.
Öldüm burada ya. Resmen tek başıma savaşıyorum.
Ya aranızda tartışacağınıza oyunuzu oynasanıza.
Ya lütfen evet, azıcık takım olur musunuz?
Hadi takım halinde çek.
Bitirelim şu işi.
Su çok az kaldı.
Vallahi ben daha üç gün bir şey yemem de bu <laughs> Aslı'ya bak, içinden bir yaratık çıktı. Hadi hadi. Hadi, hadi devam devam. Üf, Peter'a bak.
Kazandık be!
İşte bu be!
Şunu da yiyeyim, arkamdan ağrımasın çünkü ne olur bu? Hı? Ben bir tane soda alabilir miyim?
Ama bayağı lezzetli yalnız. Ciddi lezzetli.
You win this time. But we're gonna fight again, you know?
Whenever you want, buddy. My friend. Nice to meet you. İyiydiniz. İyiydiniz.
Tebrik ederim.